Şehrin nabzından herkese merhabalar. Sürdürülebilir bir tarım için tarımsal faaliyetler oldukça önemli rol oynuyor. Hem ihtiyaçlarımız hem de ayrıca ekonomimiz için. AGROSED Gübreleme'deyiz. Firma Yönetim Kurulu Başkanı Ferhat Bey ve Yönetim Kurulu üyesi Furkan Bey bizleri karşılıyor. Merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Hoş geldiniz. İsmim Ferhat Şahin. AGROSED Tarım e, Yönetim Kurulu Başkanıyım. E, Ziraat mühendisiyim. Evli ve e, üç çocuk babasıyım. Sektörde yaklaşık otuz yıldır bir faaliyet göstermekteyiz. E, bir çiftçilerimize danışmanlık yapıyoruz ve sektörde sıvı gübreler, organik gübreler ve damlama gübreler olarak faaliyet gösteriyoruz.
Evet, e, üç tane çocuğunuz var, Allah bağışlasın. Hemen çocuklarınızdan biri ve aynı zamanda firmanın yönetim kurulu üyesi olan Furkan Bey'e dönmek istiyorum. Furkan Bey merhabalar, tanıyalım sizleri.
Merhabalar, ismim Furkan Şahin, ee, Nevşehirliyiz. yirmi üç yaşındayım. Burada da şu anda firmamızın kurumsal işleriyle ilgileniyorum daha çok. Bu şekilde şu anda.
Evet, oldukça genç yaşlarda başlamışsınız yönetim kurulu üyeliğine de. Peki firmamız ne zaman kuruldu? Kuruluş ve gelişim hikayenizi dinlemek istiyoruz.
Ee, iki bin on iki yılında aile şirketi olarak kurduğumuz firmamız tarım ilaçları, tohum e, ve bitki besleme ürünlerinin toptancılığı ile başladı. iki bin on üç yılında ise kendi e, ilaç ve tohumu bıraktıktan sonra bitki besleme ürünlerinin sadece pazarlamasıyla ilgilendik. Daha sonra iki bin on beş yılında da bu bitki besleme ürünlerinin üretimine geçtik. Şu anda da hala bu şekilde faaliyet vermekte bulunmayız, bulunmaktayız.
Evet, teşekkür ederiz. Hemen şunu da sormak istiyorum. Furkan Bey biraz bahsetti ama burada yapmış olduğunuz faaliyetler, ürettiğiniz ürünler nelerdir? Gübre diyoruz çünkü tarımın olmazsa olmazı ki gübreleme olmazsa tarımda duracaktır.
Burada organik gübre üretimi yapıyoruz. E, Kimyasal gübre üretimi yapıyoruz. E, Organik gübrelerde e, hem sıvı gübre hem damlama gübreleri e, üretimi yapıyoruz. E, Kimyasal olarak da e, yaprak gübrelerinin üretimini ve e, toz gübrelerin üretimini yapıyoruz. E, Bu şekilde Türk tarımına e, hizmet etmeye devam ediyoruz.
Peki bütün üretimimiz organik mi?
E, Organik de var, kimyasal da var.
Evet. Şimdi bu ürünlerin özelliklerini de konuşalım istiyorum. Size ait ürünler e, nedir özellikleri?
Ee, şöyle söyleyeyim, e, kendi formülasyonlarımızla geliştirdiğimiz ürünlerimiz var. Ee, sadece belirli ürünlere yaptığımız, e, buğdaya yaptığımız ürünlerimiz var. Bu buğday için yönelik ürünlerimiz var. E, ayrıca tüm e, sebzelere ve meyvelere yönelik farklı ürünlerimiz var. E, yani ürüne göre de çalışıyoruz, genelde çalışıyoruz. E, yaptığımız ürün, üretimler bu şekilde.
Yani ürün yelpazemiz oldukça geniş diyebiliriz.
Çok geniş, yaklaşık otuz üç farklı ürünümüz var. E, yani e, Türkiye'deki tüm e, sektörler, şeyde, tarım alanında e, hitap edecek ürünlerimiz var.
Peki. Peki biraz da firmanızın özelliklerini konuşmak istiyorum. Kaç metrekarelik bir alanda hizmet veriyoruz ve firmamızın fiziki imkanları nelerdir Furkan Bey?
E, firmamız Konya'nın Karatay ilçesinde bulunmakta. Yaklaşık bin metrekare kapalı bir alan içerisinde. E, yarı mekanizasyon, yarı insan gücüyle çalışan bir iş yeriyiz. Şu anda firmamız içerisinde çalışan yaklaşık altı kişiyiz, altı personeliz. E, bu çalışanlardan e, kimisi üretimle ilgilenirken biz de babamla birlikte burada zirai destek verme konusunda, çiftçilerimize yardımcı olma konusunda ihtiyaçlarını karşılamak için teknik destek de verebiliyoruz bu konuyla ilgili.
Peki ekibinizi oluştururken nelere dikkat ediyorsunuz?
Ekibimizi oluştururken alanında profesyonel, yani üretimde olsun, sahada olsun, yani gerek çiftçimiz için gerekse Türk halkı için tamamen bu ürünleri üretirken dikkat edebilecek potansiyelde, bunlarda yeterli hassasiyeti sağlayabilecek potansiyelde çalışanlar aramaktayız bu şekilde.
Evet, hemen şunu da sorup e, babanıza, yani firmanın yönetim kurulu başkanına dönmek istiyorum. Bu e, firmada az önce çiftçilere e, ürünlerle ilgili danışmanlık desteği de verdiğinizi söylemiştiniz. Bu hizmetin detaylarını biraz paylaşır mısınız? Nasıl oluyor?
Çiftçimiz bize ürettiği ürünü, mahsulü ve onun ne kadar bir arazide ürettiğini, o bölgenin toprak şartlarını, hava yapısını, iklimini bize belirttikten sonra onun ihtiyacı olan gübreyi ne zaman kullanması gerektiğini bu şekilde ona bir program oluşturarak teknik destek sağlamaktayız.
Yani burada toprağın yapısı ve hava şartları da oldukça önemli.
Tabii ki yani bir bitki besleme ürününün alımı için hava şartları ve toprağın yapısı çok önemli.
Evet. Ferhat Bey, sizin bu üretmiş olduğunuz ürünlerin özelliklerini biraz konuştuk. Peki bu ürünler tarıma ne gibi kolaylıklar sağlıyor, avantajları nelerdir?
Şöyle söyleyeyim, ürettiğimiz ürünler e, diğer kullanılan taban gübresi ve üst gübresine göre daha hızlı alınım sağlıyor bitkide. E, ve bu şekilde e, kısa sürede e, bitkide bir reaksiyon, e, bir şey oluşturuyor. Sonuç alabiliyoruz. Çok kısa sürede sonuç alabiliyoruz.
Evet, şimdi tarımda kısa sürede sonuç almak artık son zamanlarda oldukça destekleniyor. Ee, Bir de aynı zamanda organik tarımda yaptığınızı söylemiştiniz. Çünkü kısa süreli sonuç olduğunda insanların aklında soru işaretleri kalabiliyor.
Şimdi şöyle söyleyeyim, normalde bitkilerde e, belli şeyler vardır. Mesela e, yapı taşlarını oluşturan amino asitler vardır. Biz bunları e, bitki besleme ürünleriyle destekliyoruz. E, bitkiye hazır e, gıda vermiş oluyoruz ve bu şekilde çok hızlı sonuç almış oluyoruz.
Hızlı ama zararsız diyebiliriz.
Zararsız, zararsız, zararsız bir sonuç alıyoruz.
Peki, peki Furkan Bey, hangi bölgelere hizmet veriyoruz? İhracatımız da var mı?
E, İhracatımız çok yoğun olmamakla birlikte var. Ancak Türkiye'nin tamamına bu gübrelerle ilgili teknik destek ve pazarlamasını sağlayabiliyoruz. Özellikle e, Akdeniz bölgesinde, yani tarımın devamlı olduğu bölgelerde daha ağırlıklı çalışmaktayız.
Furkan Bey, peki hali hazırda devam eden projeleriniz ve gelecek hedef ve planlarınız da var mı?
Tabii ki şu anda iş yerimiz konusunda şu anki bulunduğumuz yere sığmamaktayız yani. Bu iş yerini büyütmek, mekanizasyona biraz daha yaklaşmak, çünkü hata payını azaltmak istiyoruz bu işle ilgili. Bununla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Ayrıca yurt dışında da ihracat için gerekli çalışmaları, gerekli fizibilite çalışmalarını yapmaktayız. Bunun için de elimizden geleni durmadan yapacağız.
Yani ürününüz küreselleşebilir diyebilir miyiz?
Kesinlikle diyebiliriz. Yani çünkü biz ürünümüzün kalitesine inanıyoruz. Bununla da başarabileceğimizi inanıyoruz.
Evet, umuyoruz ki hedeflerinize ulaşırsınız. Şimdi e, Ferhat Bey, bu ürünler ihtiyacın yoğun olduğu ürünler. Konunun başında da değindik. O yüzden üretim hiç durmayacaktır. Siz de işinizin başında olduğunuz sürece, devam ettiğiniz sürece. Peki bugüne kadar sizce müşteriler, tüketiciler sizi neden tercih ettiler? Çiftçiler neden sizi tercih etsinler?
Şimdi şöyle söyleyeyim, normalde çiftçiler bizim ürünümüzü kullandığı zaman kendileri zaten bayileri gelip e, ambalajını getirip ürünümüzü istiyorlar. Yani ürünümüzden memnun kalıyorlar. E, bizde önemli olan çiftçinin memnun kalması, sonuç alması. Çünkü biz çiftçiyle bir yıllık veya iki yıllık çalışma yapmıyoruz. İleriye dönük çalışma yapıyoruz. Çiftçi ne kadar memnun kalırsa bizim ürünümüz de o kadar e, piyasada e, çok istenen bir ürün haline geliyor. E, ayrıca ürünümüzün tanıtımını iyi yaptığımızı düşünüyoruz ve e, ürünümüzü kullanan çiftçi diğer çiftçilere de ürünümüzü tavsiye ediyor. E, bu şekilde de e, ürünümüzü e, talep artıyor, ürünümüze talepler artıyor.
Ki siz zaten e, yaklaşık otuz yıldır sanırım bu sektörde faaliyet gösteren, aynı zamanda ziraat mühendisi olan birisiniz. Yani işin ehlisiniz diyebiliriz. Yani çiftçinin ne istediğini bildiğinizi iddia edebilirsiniz.
Şimdi biz e, zaten e, bir çiftçi ailesinden geliyoruz. Çiftçi bir aileden geldiğimiz için çiftçilerin ne istediğini biliyoruz. E, ve sürekli arazideyiz. Çiftçinin yanındayız sürekli.
Evet, tarımsal faaliyetler değişse de bitkinin, ürünün ne istediğini bilmek daha önemli.
Evet, çok önemli.
Peki siz son olarak neler söylemek istersiniz ekran başındaki izleyicilerimize?
Ee, şöyle söyleyeyim, e, biz e, burada e, Türk tarımına ve Türk çiftçisine e, katkı sağlamaya çalışıyoruz. E, ve bu şekilde de bize de güvenlerinin devam etmesini tavsiye ediyorum.
Peki teşekkür ederiz. Furkan Bey, siz neler söylemek istersiniz?
Bugüne kadar bizi tercih eden tüm çiftçilerimize çok teşekkür ediyorum. Bizimle beraber çalışan ekip arkadaşlarımıza bize burada destek oldukları için çok teşekkür ediyorum. Tabii ki sizlere de çok teşekkür ediyorum. Bizleri burada ağırladınız, misafir ettiniz. Çok teşekkürler.
Bizler teşekkür ederiz. Başarılarınız daim olsun.
Biz de teşekkür ederiz.
Efendim sizlerin huzurunda Yönetim Kurulu Başkanı Ferhat Bey'e ve üyesi Furkan Bey'e bir kez daha teşekkür edelim ve programımız farklı sektörlerle kaldığı yerden devam ediyor.